Yeah. Got the chick I call it Lola. She feel like the ocean, like to drink and smoke some Doja. And I feel like smoking.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir oyun tanıtımı yapacağım. Saat şu an bir iki oldu. Hatta göstereyim size. Durun. Bakın şu an bekleyin. Bakın, dikkatli bakın. Saat şu an iki saat on beş oldu. Evet oldu. Ben size oyun tanıtacağım bu saatte, bu yüzden kalktım. Geç oldu biraz. Ee, bu tanıtacağımız oyunun ismi, iki dakika ismine bakacağım. Bu oyunun ismi Cross Stitch. Ee, bir C var, bir R var ve bir O ve iki S var. Sit, it, G. Yani bulunabilir, yazarsanız tabii çıkar. Bu oyunda daha çok böyle halı teknik gibi bir şey arkadaşlar. Bakın bu örneği bu. Bakın ben bir kedi yapmaya çalışıyorum. Burada normalde kendimiz seçenek seçebiliyoruz. Ben şu an bunun yüzde elli dördünü yaptım. Yukarıda da yazıyor ne kadar yaptınız. Ee, aslında oyunda şöyle. Aslında oyunda şöyle. Bakın normal bir yerde. Ben şu an nerelerdeyim? Bakın normal bir yerdeyken ben şuradan nerelerdeyim? Siyah yer, siyah yer gösterdi. Yeri boyayacaksınız. Bu kadar. Çok rahatsız etmek istemiyorum annem babamı şu an gelip de videonun başında, o yüzden. Şu anlık videoyu kapatıyorum. Ee, bakın bu oyunu yükleyebilirsiniz. Güzel bir oyun. Halı dikmek gibi zamanınızı size daha çok böyle canınız sıkıldığı anda daha yani pek böyle canınızı yerine getirir mi bilmiyorum ama ben oynadıkça bu mesela çok oynayamadım. Oynamak istemedim çünkü. Nedense pek sevmedim oyunu. Sevdim ama zor yani. Yapım var. Benim kuzenim bunu çok iyi yapıyor. Bayağı bir güzel yapıyor. Gösteriyorum size biraz sonra. Evet arkadaşlar, e, bunun yarısını yaptığımda size göstereceğim. Evet arkadaşlar, devam ettik. Akşam olduğu için ve bunun pili bittiği için tabii ki de tabletimin de pili bitiyor. Bunu göstereyim size. Tabletimin de pili bitiyor, bilgisayarım da. O yüzden şimdi bu videoyu sonlandıralım. Sonlandıralım. Görüşmek üzere, bay bay. Yarın dediğim gibi video gelecek. Bugün üç video attım. Daha çok boş zamanım olduğu için bugün cuma günü ve e, herkesin gençlik ve spor bayramı kutlu olsun diyoruz. Bugün tatil, o yüzden normalde tatil değildi. Bay bay, görüşmek üzere.